Simit kızartması yapıyorum, çek. Ekmek kızartması değil, simit kızartması. Hadi tarifine geçelim mi? 3 adet yumurtayı kırıyoruz tabağın içerisine. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğiz ve karıştıracağız. İyice çırpalım. Şimdi simitlerimizi doğramaya başlayalım. Tavaya da 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ben margarin kullanmıyorum. Margarinle de sıvı yağla da oluyor ama inanın en lezzetlisi tereyağı. Simiti doğramaya başlıyoruz. Dilediğiniz şekilde olur ama bu şekilde daha güzel oluyor. Evde kalan simitlerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kızartın ve lezzeti görün. Fazla tuz eklemenize gerek yok. Simitin kendine has tadı olduğu için zaten çok güzel bir lezzet veriyor. Bu şekilde kızartıyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazlası için Gaziantep Yemekleri sayfama hepiniz davetlisiniz.